Yayındasın.
yirmi üç Nisan Ege.
Herkese merhaba. Deniz Gören'le Healy, Healy promosyonunda e, canlı yayınımızı açtık. Şimdi ben e, Deniz'in e, Instagram adresinden de açıyorum. Oradan da e, bizi izleyebilirsiniz. E, Deniz Gören'i tanıştırayım sizlere. Deniz, birazcık kendinden bahseder misin?
Ben endüstri mühendisi ve İngilizce öğretmeniyim. Özel eğitimle uğraştığım senelerde anaokulunda da ilgilendiğim için, kurucu müdürlük yaptığım için daha sonrasında aile koçluğu da yaptım. Ve böylece alternatif tedavilerle, alternatifle de tanışmış oldum. Çünkü büyük oğlum benim otizmli.
Hoş geldiniz.
Ee, hani otizme çare ararken, otizmin getirdiği sorunlara çare ararken alternatif tedavilerle de yolum kesişti. İşte R iki ile e, başlayan yolculuğum daha sonra Access Bars, Access beden prosesleri, e, Theta Healing, e, Biotouch Healing e, şeklinde alternatif tedavilerle kesişti. Sonrasında da baktım ki e, bu sene Mayıs ayında Healy ile karşılaştım. Healy bir sürü tedavinin frekansını yollayan bir cihaz. Şu anda da e, promosyon dolayısıyla nasıl kullanıldığını, işte bir anne olarak nasıl kullanırsınız, kendinize nasıl kullanırsınız, az önce geceye kullandık, hayvan dostlarımıza nasıl kullanırsınız, e, çiçeklerinize nasıl kullanırsınız, bu konularda bize canlı yayın esnasında soru sorabilirsiniz, katılabilirsiniz. Ve e, bugün size bir de müjdemiz var. E, Healy'ye sahip olmak isteyenlere katkı olmak amaçlı e, bu programı şimdi izleyen, yorum yapan kişiler ya da e, daha sonrasında izleyip yorum yapan kişiler bana veya Vesi'ye D M'den mesaj atıp telefon numaralarını verdikleri takdirde e, bir e, WhatsApp tanıtım grubu kuracağız ve bu gruba da çalışacağız.
Evet.
Sizlerin de kolaylıkla Healy sahibi olmanız için böylece siz de kendi alanınızda deneyimlemiş olacaksınız. Healy ile neler mümkün, neler yapılıyor bunu gözlemlemiş olacaksınız. Bugün de bugünün hediyesi olarak bizi izleyen, bize destek olan, katkı olan herkese duyuralım istedim.
Evet.
Ee, burada İlk T V'de canlı yayınları gerçekleştiriyoruz. Hem Deniz'in profilinde hem de WesiMecMua e, Akademi'de. E, daha sonrasında bu kayıtlar e, İlk T V'de kayıtlı olacak. Onların altına e, yorum yazın. E, arka, yani bu şeyden e, Healy'nin ücretsiz e, hediyesinden yararlanmasını istediğiniz arkadaşlarınıza da etiketleyin. Ne kadar çok etkileşim olursa o kadar çok kişi Healy'den haberdar olur. Ee, siz de başkalarının faydalanmasını isterseniz etiketlersiniz. Ee, ilk öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim canımcığım.
Ee,
Güzel bir sohbet ve bir, hem gönül sohbet ister, kahve bahane şeklinde biz bir kahve içtik, sohbet ettik.
aynen. Evet.
Ee, siz, sizlerle buluşmadan önce. Ee, <laughs> evet, e, çok güzel makyaj yaptım.
Makyajımızı yaptık. <laughs>
Bugün kendimi çok daha böyle ışıl ışıl, pırıl pırıl hissediyorum.
Aynen.
Ee, zaten insana sevdikleri değil midir kendini daha iyi hissettiren ya da dostlarının yanında değil midir kendini daha iyi hisseder insan?
Evet. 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 Şimdi e, Healy'den e, birazcık bahsedeceğiz. Healy'nin böyle küçücük bir kutusu var. E, kendisi çok küçük ama e, yaptıkları çok büyük.
Şu kadarcık bir cihaz.
E, ve Healy'nin e, tam dört tane e, serisi var, değil mi?
Evet, dört farklı modeli var. Evet.
Dört farklı modeli var. E, istediğiniz modelden alabilirsiniz ve şu anda e, Healy şöyle bir şey yapıyor. Diyor ki bundan alırsan aynı modelden bir tane daha veriyorum. Yani iki al bir öde diyor. E, ve bunu iki arkadaş e, yarı yarıya bölüşerek alabilirsiniz. Tek başına alabilirsiniz. Daha sonra diğer gelen hediyeyi satabilirsiniz ya da aile yakınınıza hediye edebilirsiniz. Çünkü e, bunun pek çok e, faydaları var. Şimdi o faydaları konuşacağız.
Aslında her eve bir Healy lazım.
Gerçekten.
Dolayısıyla hani alan kişiler bir tane de anneme, bir tane de ablama deyip aile içinde sevdiği birine paylaşmayı seçiyor. Ya da bizim gibi böyle yakın arkadaşlar, hadi benim Healy'm var senin de olsun, gel birlikte olsun, birbirimize katkı olsun diyoruz.
Aynen. Aynen.
Zaten Healy bir, bir aplikasyonu, yani pembe app dediğimiz aplikasyonu en küçük modelinde sadece yakından çalışıyor.
Evet.
Ve böyle kablosu var. Bu kablolar e, bileğe bağlanıyor. E, ama e, sizin rahat etmenizi sağlayacak bir boyutta. Bayağı uzun olduğu için ben televizyon izlerken de kullanabiliyorum.
Aynen.
Kitap okurken de, bilgisayar başındayken de kullanabiliyorum. Yani çok çok da sizi kısıtlayan değil.
Evet.
E, artı işte
Bazen Healy'yi yakana takıp da çalıştığın da oluyor. İşlerini yaparken.
Healy'yi yakana, taka, yakana takarsan zaten senin frekansını da algılamış oluyor. Hani E, bileğinize taktıysanız mutlaka yakanıza takın. Ama uzaktan e, aplikasyonunu kullandığınızda, çünkü bu sizin frekansınızla rezone olan bir cihaz.
Evet.
E, biz ilk R iki ile başladığımız zamanda da e, uzaktan enerjiyi birbirimize gönderiyorduk. Uzaktan şifa enerjisini birbirimize gönderiyorduk.
Evet.
E, zaten aynı mantıkla ve Healy'nin teknolojisi TeamViewer. Aynen bilgisayarlara uzaktan bağlanılan bir teknoloji kullanılıyor.
Ha, evet.
Ve ilk kullanılışı da astronotları iyi etmek amaçlı.
Uzaktan bağlantı. Hmm.
Şimdi uzaya yolladığım bir kişi orada uzun bir süre e, sağlık desteğine ihtiyaç duyuyor ve hani astronotların da uzaktan şifalanması amaçlı.
Evet. Altı ay, üç sene.
Ama bugün e, bizim kullanmamaya başlamamızla birlikte ve e, Türkiye'ye gelmesi, alım koşullarının da Türkiye'de e, kolaylaştırılması sayesinde her evde bir Healy bulunsun diyeceğimiz kadar e, ihtiyaç hissediyorum ben artık.
Evet, uygunlaştırılması.
İnanın e, benim eşim şey diyor, gözünü Healy ile açıyorsun diyor. Evet, gözümü Healy ile açıyorum. Yani insan telefonuna dokunur ya, e, Healy de bir yine telefonla çalışıyor.
Evet.
Yani ister Android olsun, ister, ister e, Apple olsun.
Telefona da aplikasyonu indirmeniz gerekiyor.
Aplikasyonu telefona indiriyorsunuz. Hani telefonu alıyorum, Healy'yi de elime alıyorum. E, yani iki çocuğum var, kendim var, eşim var. E, önce mesela otizmli oğluma bir sabah rahatlasın diye bir çalışma yapıyorum. Sonra küçük oğlumu okula yolluyorum. Anne uykumu alamadım diyorsa ona bir Healy uyku modülü çalıştırıyorum. E, o gün sınavı varsa Healy öğrenme çalıştırıyorum. Ben kendi uykumu almadıysam kendime bir uyku modülü çalıştırıyorum. Ama böyle sabah mamurluğum varsa bir zindelik çalıştırıyorum kendime. Yani gözümü Healy ile açıyorum. <laughs> O kadar hayatımın bir parçası oldu. Böyle arkadaş, yani çok küçük ve rahat taşınabilir bir cihaz olduğu için arkadaşıma gidersem de yanımda taşıyorum Healy'mi.
Evet.
İşte yeğenim arıyor, ben hastayım teyze bana çalışır mısın diye. Sevdiklerinize de katkı oluyorsunuz. O enerji sevgiyle yayılıyor. Yani sizin Healy'niz bir sürü kişiye katkı oluyor.
Aynen. Sadece size değil başka e, arkadaşlara da. Aynı zamanda e, bu geçtiğimiz yıl e, kendi yirmi bir yaşında bir oğlu var. E, şey dişi ağrıyor ama e, kendisini anlatamıyor, bilemiyor. Sonra Healy'yi bağlıyorlar. Healy e, orada analizinde söylüyor. Dişleriyle alakalı bir problem var diyor ve oradan e, dişçiye gidiyor. Yani hani böyle bebek olur, işte kedi olur ya da çiçek olur e, ya da bir çocuk olur, hani derdini anlatamayan ya da yaşlı, yatalak hasta mesela. Hani bilemeyiz ya, konuşamıyorlar. Yani kütürüm olan, yani hani konuşmaya hani e, engelli olanlar var.
Ee, tabii yani tamamen yüksek benlikle bağlantı kurulduğu için analizde çıkıyor.
Evet, analizde çıkıyor pek çok şey.
Ee, küçük ben bugün işte üç aylık yeğenime çalıştım. E, çünkü şey oldu, erken yeni doğan sünneti yaptılar üç ayda.
Hı hı.
E, böyle ağlıyordu, şey yapıyordu. Hani bir ona o anda bir korkmuş, korkularını almak için. İşte yurt dışından yeğenim geldi. E, uçakta üşütmüş, hemen çalıştık ciğerlerine e, destek olsun diye.
Hmm.
Bir meridyen programı var içinde. Yani e, çocuklara da çalışılıyor.
Evet.
Çalışılmayan şey hamileler. Çünkü hamilede iki tane beden var ya, hangisiyle rezone olacağını bilemiyor.
Evet, tabii. Tabii.
E, hamileler ve e, epilepsi hastalıkları dışında yediden yetmişten daha küçük, hatta e, doğumdan ölüme diyebilirim. yedi yetmiş bile e, kısa sınır.
Şey peki, e, doğ, doğ yani hamile çalışılmadığını bilmiyordum. Epilepsi var. Başka ne var?
O kadar.
Ha, o ikisine çalışılmıyor. E, bu arada e, ah, ge, ge, gecede yanımızda, e, gece kızım da e, geçenlerde rahatsızlandı.
Gece de aldı şeyi, çalışmasını.
E, dışkısında, büyük dışkısında kan vardı. E, hasta olmuştu. E, bayağı ilaçlar, tedaviler gördü kendisi. Şimdi e, Deniz ablası ona da açtı. E, birazcık da kendine geldi herhalde, işe de yaradı ki hemen ayaklandı.
Evet.
Az önce uyuyordu.
E, yaşam ihtiyaç duyduğu yaşamsal maddeleri çalıştım. E, amino asitleri çalıştım. E, tamamen frekansla hepsi mümkün. E, Bach çiçekleri, şörler tuzları, Avusturya çiçekleri ya da e, doğal taşlara çok meraklı olan kişiler, hangi taşı taksam bugün benim hangi taşın enerjisine ihtiyacım olur diyen kişiler e, doğal taşlarla analiz de mümkün.
Aynen.
E, dediğim gibi yüz kırk dört farklı program var. E, her gün e, farklı farklı programda farklı farklı katkı alabileceğiniz, kendinize ve yakın çevrenize e, Kullanabileceğiniz bir cihaz.
Evet.
Biz tabii biraz da danışmanlık yaptığımız için ben Healy Coaching'i de kullanıyorum.
Aynen.
Healy Coaching'de analizler yapıp onu kendi koç enerjimle birleştiriyorum. Öyle bir coaching programı var.
Aynen.
Yine çakralarla çok çalışan kişiler için çakra analizi, çakra dengelemesi var.
Evet. Evet.
Ee, terapistlerin yazdığı programlar var. Onları kullanıp farklı şeyler yapabilirsiniz.
Evet.
Ee, Healy ile yapabilecekleriniz çok çok fazla. Zaman içerisinde YouTube kanalımızda ya da Instagram sayfamızda zaten farklı farklı böyle kısa kısa videolarla e, bu kullanımları da veriyoruz.
Evet, tanıtım videolarında.
Zaten bu bir ekip işi, yani e, network marketingle ve bulunduğumuz ekibe eğitimler de veriliyor. Eğitimler ücretsiz.
Evet.
Hani e,
Kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Başkalarının gelişimine de katkı sağlıyorsunuz.
nasıl kullanabilirim ben bu cihazı diye hiçbir zaman kafanıza takmayın. Hani aynı ekip içerisinde birbirimize katkı sağlayıp ortak çalışmalar, ortak eğitimler veriyoruz. Ben Healy için meridyen terapisi eğitimi de aldım. Çünkü Healy'de meridyen terapileri de var. Ve e, Çin tıbbının en merkezi. Ama o meridyen noktalarınızı bileğinizdeki Healy işte kalp meridyeni çalıştığı zaman o noktaları da inanın hissediyorsunuz. Biri size terapi yapmış kadar.
Evet.
Ama yine de şey diyoruz, hani burada e, sa, e, getiriliş amacıyla olduğu için şey de söylemekte fayda var. Mevcut tedavinizi de uygulayın. Bu size destek olacaktır.
Tabii yanında yardımcı destek
Hani doktora gitmenizin e, önünü kesmek değil amacımız.
yok.
Ya da doktora hiç mi gitmeyeceğiz demek değil. Bizim, benim farkındalığımı sağladığı gibi.
E, şey senin e, Meriç'te oldu ya, şey diş çıktı, dişçiye gittiniz yani.
Hani e tabii yani çünkü ağrı modülü dişçi çıkarıyor. O an diş ağrısını e, hissetmemenizi sağlıyor ama ben hep şey derim, ağrı aslında bedende bir farkındalıktır.
Aynen.
Bir sinyaldir. İşte Healy'de de e, benim büyük oğlum konuşamadığı için ağrı modülünde hep diş ağrısı çıkınca ha, dişçiye gitmem lazım diyebiliyorsun.
Aynen.
Ya da hep e, böbrekler çıkıyorsa yine bir böbrek tahlili yaptırmakta fayda var.
Yani tabii ki. Ya şimdi mesela hani ultrasona giriyoruz, M R'a giriyoruz, işte tomografiye giriyoruz, doktor bir tahliller yapıyor ya. Healy analizinde onları çıkarıyor. E ne oluyor? Doktora da bir ön hazırlık olmuş oluyor. E, o zaman ne oluyor? E, bir şeyler keşfedilince, ortaya çıktığında oradaki e, sağlık probleminin de iyileşmesi daha kolaylaşıyor. Doktorun işi de kolaylaşıyor, hastanın işi, şeyi de, işi de kolaylaşıyor.
Ki gecede de öyle çıkmıştı.
Aynen.
Mesela gece biraz e, yaş itibariyle artık kemik erimesi ve kemiklerinin de ihtiyacı vardı.
Evet.
Veteriner söylemeden ben Healy analizde E, kemiklerinin de ihtiyacı var, e, kemik dokusunun da ihtiyacı var dedim ama tabii veteriner de aynı şeyi onayladı.
Evet. Şimdi mes yani şimdi evet hani Healy ile frekans gönderiyor, o şeyi yapıyor ama işte e, gece aynı zamanda hem omega üçünü alıyor hem de e, diğer vitaminlerini de almaya başlıyor. Ne oluyor? Orada vitamine ihtiyacı var. Çünkü e, bedeninin bazı ihtiyaçları var. Onları da dışarıdan karşılayabiliyorsunuz. E, daha bilinçli hale geliyorsunuz. Yani e, bir otobanda gözünüzde bir bantla yürümektense e, yani olanın farkına varıyorsunuz ve e, bilinçli bir şekilde hareket edebiliyorsunuz. O sebepten dolayı e, çok konforlu bir e, cihaz e, ve frekans göndererek de e, pek çok e, kişiye de vesile oluyorsunuz.
Hiçbir yan etkisi yok zaten. O kadar güzel ki dediğim gibi ağrı kesicilerin son derece alternatif olabilecek bir şey.
Aynen, aynen.
O alternatif olarak kullandığınız takdirde biri sizin e, farkındalığınızı kapatırken Healy sizin kendiniz hakkındaki farkındalığınızı arttırıyor.
Evet,
Bir de frekans olarak da iyi hissetmenizi sağlıyor. Çiçeklerin remedileri, taşların remedileri, e, onlar hele bu dönemde pandemi dolayısıyla evlere kapanılan bu dönemlerde psikolojik olarak da sizin daha iyi hissetmenizi sağlıyor.
evet, evet. Yani çoğumuz hastaneye gidemiyoruz pandemiden dolayı. Şimdi varyantları da çıktı. E, doktora çoğumuz gidemiyor. Hastaneye çoğumuz gidemiyor. Hala korkuyor. Evden çıkamıyorlar. Kendi kendine karantina oluşturuyorlar. Ama evinde Healy olsa e, neyi olduğunu bilecek, neye ihtiyacı olduğunu bilecek. E, belki uzaktan doktordan destek alacak, hemen hani e, daha böyle güzel bir şekilde anlatacak ya da ne bileyim e, vitaminlerini alacak. E, bu konuda evinizin e, ikinci bir doktoru gibi. Hani e, evinizde mutlaka tansiyon aleti, e, diğer ateş ölçer gibi bulunması gereken bir e, cihaz. E, frekans gönderiyor. Uzaktan da e, faydalanabiliyorsunuz. Hem sevdiklerinize hem kendinize güzel, e, kaliteli bir yaşa, e, yaşam yaşamak istiyorsanız e, böyle bir e, sağlığınıza yatırım yapmanız hepiniz açısından iyi olur. Ayrıyeten Healy'nin e, bir şeyi daha var. Mesela aldınız bundan bir tane, bir tane de hediye veriyor. Bunu isterseniz satarsınız, isterseniz sevdiğinize verebilirsiniz. Daha sonrasında Healy'nin network'üne dahil olmuş oluyorsunuz ve daha sonrasında siz de bunu başkalarının almasına vesile olarak oradan da bir gelir elde edebilirsiniz. Ayrıyeten Healy evde para kazanmanız için de bir vesile olabilir. Analizler yapıp çakra analizi ya da başka analizler yaparak insanlardan belli bir danışmanlık ücreti alıp bu konuda aile bütçenize de katkı olabilirsiniz.
Ben yapıyorum işte güzellik grupları yapıyorum, para grubu yapıyorum, yaratım grubu yapıyorum.
E, işte sınav öncesinde çocukları e, sınava hazırlamak, sınava hazırlamak noktasında sınava hazırlık grubu yapıyorum.
Evet. Sınavlar var mesela.
E, öyle böyle WhatsApp gruplarında grup olarak da Healy'ye çalışıldığı için profesyonel anlamda ben koçluk yaptığım için Healy'yi koçluk çalışmalarımda da destek olarak kullanıyorum. Onun için işte sabah Healy ile yatıp akşam Healy ile kalkıyorum.
E çünkü faydasını gördüğünden dolayı.
Hani grup, yani grubun analizini yapıyorum. Gruba aynı frekansları yolluyorum. Grup sinerjisiyle birlikte birbirimizin enerjisini yükseltiyoruz. Onun için de size hediyemiz. Haydi bir gruba katılın isterseniz, yedi günlük demo grubuna katılın isterseniz, WhatsApp grubuna ve hani bu grubun Healy tanıtım grubu olsun, Healy'yi kazanmam için bolluk bereket e, grubu olsun.
Aynen. Evet. WhatsApp grubumuza. Evet.
Bir yedi gün deneyin. E, bakalım hayatınızda ne, neler değişecek.
Aynen. E, Healy'nin mesela e, pek çok hani meridyen olsun, çakra olsun, bolluk, bereket, güzellik, sağlık, kilo verme, e, pek çok modülleri var. E, istediğiniz modülü alabiliyorsunuz. Mesela ilk e, şeyi, aleti e, Gold paketi dört modüllü e, bir paket. Mesela onu kolay bir şekilde alabilirsiniz. İsterseniz tek başınıza, isterseniz iki kişi yarı yarıya e, rahatça alabilirsiniz. E, sonrasında kampanyalar çıkıyor. E, üstüne para vererek diğer e, modülleri de satın alabiliyorsunuz. Öyle şeyler de çıkıyor. Mesela e, Deniz'in e, rezonansı aldı. Sonra e, üstüne para vererek profesyonele doğru yükseltti mesela.
Tabii coaching'i sonra aldım. Yani rezonansı aldıktan sonra tekrar bir de coaching modelini aldım. Ee, önce belli bir programı kullandım. Şimdi coaching'i de kullanıyorum.
Aynen. Aynen. Mesela rezonansı aldığında kaç modül vardı?
Coaching hariç hepsi vardı. Sonradan coaching aldım. Hani ben en en basic'le başlamadım.
Evet.
Rezonans'ta bayağı e, çünkü uzaktan e, seans da yapabileyim istedim.
Orta seviyeyle.
Dediğim nedenlerden dolayı hani çocuklarım var.
Evet.
Onlara da uzaktan e, seans yapabileyim ya da danışanlarım var. Onlara da uzaktan seans yapabilirim, yapabileyim diye rezonanstan başladım.
Aynen.
Ama e, diyelim ki senin annen için düşünüyoruz. Hani ağrıları var.
Hı hı.
E, ağrı programını kullanacak.
Evet.
E, çünkü ağrı bantları da var. E, bu şekilde aynen e, elektrotlara bağlanabilecek falan.
Elektroda, elektroda koyarlar ya.
Hani e, o zaman e, petleri var.
Pedleri var mesela, göğsüne koyuyorlar.
Şöyle ağrı petleri var.
O pedlerin bazen bitkilere koyuyorlar, bazen bedene koyuyorlar.
E, o nokta e, şu petlerle falan çalışacak. Hani uzaktan çalışmayacak.
Aparatları çok.
Sadece kendime çalışacağım diyen bir alt modelini alabilir. Ama benim gibi aynı zamanda e, koçluk, danışmanlık, e, yaşam koçluğu yapan bir kişi Hani biraz daha o zaman daha fazla programa hakim olmak isteyen de rezonansı öneriyorum şey şeklinde.
Profesyonel. Evet, rezonans daha iyi.
Professional'da da coaching de var. Farklı bir sürü program var.
Ya alım gücünüze e, bağlı olarak istediğinizi seçebilirsiniz. Daha sonrasından da yükseltebilirsiniz. E, bütün seçenekleri mevcut. Her şey e, mümkün yani. Şey yapmayın.
Seçim size kalmış.
Aynen.
Kendi ihtiyacınızı ve kendi seçiminizi sizler belirlersiniz ama hani bize sorarsanız hayatınızda çok büyük bir katkı sağlayacak. Bir de ömür boyu yani.
Evet. Aynen.
Şey diye düşünmeyin. Bugün bir ilacı alıyorsunuz. Yani remediler bunun içinde var.
Evet.
Aynı zamanda benim eczacı arkadaşım da var. Yani istiyorsan remedi verelim dedi. Şöler tuzları yurt dışında var, burada yok ama çok pahalı.
Evet. Evet.
Ama burada Şöler tuzlarının remedisiyle, frekansıyla da e, onu sahip olabiliyorsun ömür boyu.
Yükseldi mesela onlarda.
Yani kutu bitti, eczaneye gideyim, yenisini alayım derdi yok.
Aynen.
Ha, hadi bugün de çalış Healy, frekansını yolla modülü var.
Evet.
E, öyle düşünürsen de çok güzel bir yatırım aslında.
Evet.
Kendine yaptığın bir yatırım, sağlığına yaptığın bir yatırım, sevdiklerine yaptığın bir yatırım.
Aynen.
E, bence insan yatırımlarını yaparken önceliğini kendine, sağlığına ve sevdiklerine yapmalı diye düşünüyorum.
Evet. Kendine. Aynen.
E,
E şeyde bile öyle değil mi? Yani hani mesela e, şeyde e, uçağa biniyorsunuz. Hostes anlatıyor işte diyor şurada burada diyor. Ama diyor ilk önce diyor oksijeni kendinize verin sonra çocuğunuza verin. Neden? Siz yaşamazsanız çocuğunuza bir faydanız olmaz. İlk önce siz e, kaliteli bir şekilde, mutlu bir şekilde yaşayacaksınız ki çocuğunuz da mutlu olacak, eşiniz de mutlu olacak. Siz mutlu olmadan e, diğerlerin mutlu olması olası değil. İlk önce siz, daha sonra da çevrenizin mutluluğu, kaliteli bir yaşam sürmesi için e, Healy gibi e, profesyonel cihazlardan destek alarak hayat kalitenizi daha arttırabilirsiniz. Ayrıca ben Healy ile alakalı şunu da söylemek isterim. Mesela şimdi bizim önümüzde su var. E, mesela suya da çalışabilirsiniz Healy'yi e, ve onun frekansını yükseltebilirsiniz. Ve yüklemek istediğiniz frekans neyse e, Healy'yi çalıştırarak daha sonrasında e, çalışma bittikten sonra bu suyu içtiğinizde siz de o enerjiye rezone oluyorsunuz. Yani bu şekilde de çalıştırabilirsiniz. Mesela şimdi bunlar kaynağından çıkıyor. E, daha sonra hareketsiz hale geliyor ve mineralleri e, ve o kalsiyumu Kaynaktan çıktığı gibi olmuyor, ölü su oluyor. Dolayısıyla siz buna Healy'yi çalıştırdığınızda canlı su olacak ve siz e, biliyorsunuz ki hani her şey organik değil, hani her şey doğal değil ama siz bir meyveye, sebzeye, bir yemeğe Healy ile frekans vererek sağlık modülünü çalıştırarak o yemekten bile çok kat be kat verim kazanabilirsiniz. Daha sonrasında dışarıdan mineral alma ihtiyacınız olmaz. Biliyorsunuz ki hepimiz pandemi döneminde dışarıya çıkamadık ve pek çok insanda magnezyum ve D vitamini gibi vitaminler eksik. Ama bu mineralleri eğer ki Healy gibi bir şey cihaz elinizde olsa oradan analizini yaptıktan sonra size ihtiyaç duyduğunuz şeyleri frekansını göndererek onu bünyenize sağlamış olabilirsiniz.
Yani mesela şimdi ben kendi yaptığım yaşamsal maddelerin analizini koyuyorum. Ee, amino asitler çıkmış, bor çıkmış, D üç vitamini, B beş vitamini çıkmış.
Heh, az önce söyledim.
Ee, kendi analizim hazırda vardı. Bunu suyuma bu şekilde titreşimini üstüne koyup yükleyip bu şekilde bu kadar kolay.
Aynen. Çok basit.
Ondan sonra titreşimi bittikten sonra
Suyu canlanmış oluyor ve e, ihtiyacı olan tüm e, aynen aynen bütün
suyu içebilirsiniz. İçinde B vitamini, D vitamini de bor da olmuş oluyor. Çünkü frekansını yükledik. Suyun bir hafızası var.
evet hafızası bu.
Suyun e, dolayısıyla hafızası olduğu için bu titreşimi, bu frekansı alıyor. Siz de e, onu bedeninize de tekrar almış oluyorsunuz. Zaten beni gördüğü için de yakama taktığımda da bu frekans bana geliyor.
Evet.
İçtiğim suda da geliyor. Healy hayatımda olduğu sürece bu frekanslar da hayatımda var oluyor.
Evet, bu canlı yayını da Healy'nin kullanım amaçlarını söylüyoruz ki hani nasıl bir ürün aldığınızı bilin ve hayatınızda da evinize aldığınızda da nasıl kullanmasını direkt bilmiş olacaksınız. Ama hani aldıktan sonra sizi bırakmayacağız. Tabii her ihtiyaç duyduğunuzda biz danışmanlığımızı devam ettireceğiz.
Öyleyse bize telefonlarımızdan ya da Instagram'dan, D M'den yazın. Biz grubumuzu oluşturalım.
Evet.
Hemen yarın akşam itibariyle, yani bir yirmi dört saat tanıyalım bu yayını izlemelerini.
Evet. Evet. Evet.
yirmi dört saat sonra yedi günlük grubumuz, yarın ayın yedisi, yedisinden itibaren yedi günlük e, tanıtım grubuna katılmanızı, denemenizi, görmenizi, zaten bu tanıtım grubunda da bir takım şeyleri paylaşırız.
Aynen. Evet. Evet. Aynen.
Hangi e, modülün içinde hangi programlar var? O WhatsApp grubunda size onları anlatır, at, atarız. Hangi modülün e, fiyatı ne kadar, nasıl alınıyor? Yani burada soramadığınız soruları sormak için Düş, bir yeni gününüz olacak hep birlikte.
Evet. Ben şimdi e, sorular varsa onları da cevaplamak adına hemen bakıyorum.
Evet, şu an varsa sorular onları da alalım.
Soru soran olmuş mu?
Frekansı yüksel, yüklenmiş suyumun hemen ben tadına bakıyorum.
Evet.
Tadının bile değiştiğini fark edebilirsiniz.
Evet. Burada soru varsa hemen bakalım. Çok tatlısınız maşallah. Teşekkür ederim. Ee, evet, şimdi e, soru gelmemiş. Peki e, bu canlı yayını e, kaydettikten sonrasında e, canlı yayının altına yazarak e, bize soru sorabilirsiniz. E, biz de sorularınıza e, size destek olmaya devam edecek. E, başka son bir sözüm var mı?
Ee, son vermiyorum zaten. yedi günlük e, grubumuza davet ediyorum.
Tamam.
Haydi çıkın çıkın gelin. Sizden talep bekliyorum. Ben her zaman koçlukta şunu söylerim. Kişi istediği oranda, istediği miktarda, istediği yönde gelir. E, karşımdakinin talebini de beklerim. Sizden de talep ediyorum deyin. Ne sormak istiyorsanız bütün sorularınızı bize sorabilirsiniz. Grubumuza ücretsiz yedi gün grubumuza katılabilirsiniz.
Tamam. Ben de diyorum ki aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar. Görüşmek üzere.
Sevgiyle kalın.
Aşkla yolda olalım, bizi bulsunlar. Görüşmek üzere.